Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Ekranda gördüğünüz orijinal yayınların integral fasikülünden istek sorular çözeceğim arkadaşlar. Eğer bu fasikülden yapamadığınız, çözümünü merak ettiğiniz soru varsa lütfen bu videonun altına yazın sayfasını ve soru numarasını. Ben de arkadaşlar iftar soruları sizler için çözeyim, faydalı olmaya çalışayım. Şimdi kendi seçtiğim soruyu da bu seriye başlıyorum arkadaşlar. İlk sorumuz bu arkadaşlar. Dik koordinat düzleminde f fonksiyonunun grafiği verilmiş. Büyük fx integral küçük fx dx'e eşit olduğuna göre öncüllerden hangileri her zaman doğrudur? Arkadaşlar öncelikle e, gördüğünüz gibi y eşittir fx bir doğru. Yani ben fx'i şu şekilde sizlere izah edebilirim. Bir doğrusal fonksiyon. Hatta burası dikse şurası geniş açı, geniş açı olacağı için arkadaşlar eğimi negatif, yani baş katsayısı birinci türevi negatif diye de ekleyebilirim. E o zaman şimdi büyük fx elde etmek için verilenleri yerine yazalım. Büyük fx eşittir integral içerisinde ax artı b dx. İntegral alıyorum arkadaşlar. O zaman büyük fx eşittir ax kare bölü iki artı bx artı c. Şimdi f sıfırın sıfır olduğu, sıfırdan büyük olduğu ve sıfırdan küçük olduğu yerlere göre inceleme yapılmış. O zaman ben bu f sıfırı bir bulayım. X yerine sıfır yazarsam f sıfır sizin de hemen göreceğiniz gibi c'dir. Yani c'nin durumuna göre bu işler değişecek. Peki arkadaşlar ikinci dereceden bir denklemin kaç farklı kök olduğunu bulmak için biz ne yapıyorduk? Deltasına bakıyorduk. Gidip bu büyük fx'in deltasına bakalım. Onu da şuraya yazacağım. Delta neydi? B kare eksi dört A C. Yazalım. B kare eksi dört tane A bölü iki çarpı C. Düzenleyelim. Delta eşittir B kare. Şundan sadeleştirdi. Eksi iki A C. Şimdi arkadaşlar buradan başlıyorum. Eğer birinci öncüldeki gibi f sıfır sıfır ise, yani bu f sıfıra da c olduğunu söylemiştim. C sıfır ise, C sıfır ise ne olur arkadaşlar? Burası gider. Hemen yapalım. C sıfır ise bunun deltası eşittir B kare çıkar. B kare de neydi? Pozitif bir şeydi. Yani x eksenini iki farklı noktada keser. Birinci öncülümüz doğru. İkincisine gidiyorum. F sıfır sıfırdan büyükse, yani C sıfırdan büyükse yerine yazalım şurada arkadaşlar. C büyük de sıfır dersem. Yazalım deltamızı tekrar, kafamız karışmasın. B kare eksi iki A C. A'nın negatif olduğunu söylemiştim. B kare artı A, A eksi ve C artı ise arkadaşlar eksi ile eksi çarptım artı, artı ile çarptım artı. Yani delta sıfırdan büyük çıktı. O zaman yine iki farklı noktada keser. Bu da tamam. Şimdi üçüncüsü için inceliyorum. C sıfırdan küçük. Onu da tekrar yazayım. B kare eksi iki A C. B kare her zaman pozitif. A'nın negatif olduğunu söylemiştim. C'nin negatif olduğunda arkadaşlar burası artı ve eksi yapar. Yani B kare mi büyük, iki A C mi büyük bilemeyiz. O yüzden belki eksidir belki artıdır diyerek buradan bir cevap bulamıyorum. Cevabım da bir iki oluyor arkadaşlar. Neler yaptım?
Doğrusal fonksiyon olduğu için ax artı b yazdım. Eğim açısı pozitif yönde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi geniş açı. O yüzden geniş açıların tanjantı negatif olduğu için a'sı negatif olacak diyeceğim. Çünkü bunun arkadaşlar birinci türevi a oluyor sizin de gördüğünüz gibi. O şekilde de düşünebilirsiniz. Umarım anlatabilmişimdir. Seriye devam edebilmek için arkadaşlar sizlerden istek sorular bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.